Yalı Çapkını'nın gelecek bölümleriyle ilgili bomba iddialar var. Hepsini sizlerle bu videoda paylaşacağız. Fakat videoya başlamadan önce Ferit ile Seyran boşanmasınlar ve ardından Pelin diziden çıksın diyenler kesinlikle videoyu beğenip abone olun. Çünkü biz kaç kişi olduğumuzu gerçekten merak ediyoruz. Etraftan duyduğumuz iddialara göre Pelin'in karnındaki bebek önümüzdeki bölümlerde ölecek ve Pelin bundan dolayı Seyran'ı suçlayacak. Ardından ise Pelin'i yalıdan kovan kişi Suna olacak. Kaya, Suna ile intikam için birlikte olmuş olsa da ilerleyen zamanlarda ikisinin gerçekten birbirlerini seveceğini düşünüyoruz ve hatta yakın zamanda Suna'nın hamile olacağını öngörüyoruz. Son olarak Ferit'le Seyran ne kadar ayrı kalsalar da boşanmayacaklar. İkisi bir şekilde tekrardan barışacaklar diyelim ve sizlere veda edelim. Eğer siz de Yalı Çapkını final yapmasını isteyenlerdenseniz mutlaka videoyu beğenin ve abone olun. Çünkü kaç kişi olduğumuzu öğrenmek istiyoruz. Hoşça kalın.